Merhaba Satiye ablasının gülleri. Nasılsınız, iyi misiniz kıymetlilerim? Satiye ablanız ne yapıyor? Turşusunu kurduktan sonra. Arkadaşlar selam olsun hepinize. Hepinizi öpüyorum, kucaklıyorum, sevgilerimi gönderiyorum. Ben 12-13 kilo yakın domates aldım. Manavcı geldi köyümüze. Şöyle 2 kilo kapya biber aldım arkadaşlar. Onun 1 kilosunu ayırdım, 1 kilosunu bana. Buraya sosu şeyime koyacağım. Öğrenci kardeşlerimiz, hanım kızlarımız, okuyan kızlarımız, ev hanımları, çalışan bayanlar. Satiye ablanızın kanalına buyurun. Abonelik ücretsiz, beğeni ücretsiz. Ücret almıyoruz. Sadece sizin verdiğiniz ne belli biliyor musunuz? Kanalımı bir yerlere götürüp destek vermek, bana seyretmek. Ben de size ne yapıyorum? O kadar güzel, o kadar güzel bir salça tarifi vereceğim arkadaşlar. Yapımı da çok güzel. Hiç domatesi soymamıza gerek yok. Sadece şuralarını alacağız. İri iri doğrayacağız. Şu şekil kaynatacağız ve pet şişelere koyacağız bunu. Bakın. Biberi de böyle doğrayacağız rastgele. Kaynadıktan sonra, güzel pişirdikten sonra blenderdan geçireceğiz. O kadar kolay ki herkes bunu yapabilir. İnanır mısınız, bunu yaptıktan sonra salçaya uğraşmayalım, salça yapmayalım diyecek gençlerimiz. Ama biz yapıyoruz. Biz mayalı insanlarız artık. Nasılsınız canlar? İyi misiniz? Allah hepinize sağlık, sıhhat, bolluk, bereket versin. Evimizden bereketi, nimeti Allah esirgemesin arkadaşlar. Şuralarını size göstermem amacıyla içinin çekirdeklerini alıyoruz. Hiç ziyan etmiyoruz. Şöyle biberimizi de gelişi güzel doğruyoruz. Domatesimizi de gelişi güzel doğruyoruz arkadaşlar. Ocağımıza alıyoruz. Odun ateşinde bir güzel pişiriyoruz. Arkadaşlar, geçen başıma ne geldi? Sos yaparken. Bu sos değil. Bu sos değil. Bu pratik salça. Kullanımlı, iki kullanımlık, üç kullanımlık pratik pet şişelerde salça tarifi. Geçen başıma ne geldiğini anlatayım arkadaşlar. Ben yaptığımın 1 dakikalık videosunu da çekiyorum. Onu Instagram'a da atıyorum. Instagram'dan bir tane zannedersem genç kızımız. Ya yeni evli ya öğrenci. Ne olduğunu bilmiyorum bak. Benim videomun altına yorum yapmış. Abla, bana Zonguldak'a getirir misin? Canım benim, sen kimsen? Adresini yaz. Adresini yazmamışsın. Ondan sonra ismini yazmamışsın. Oradan ismine şeyine baktım ama çok az takipçim var. Mesaj attım, geri dönmedi. Kimi sen videoma gel. Ben sana 5 tane bile götürürüm yavrum benim.
Okuyan öğrencilere, çalışan bayanlara saygım sonsuz. Çalışan bayanlar emeği verir zaten. Ama okuyan öğrencilerden emek alınmaz. Bunu böyle bir güzel doğrayayım. Hiç su koymadan kısık ateşte ocağa koyayım. Tamamen hamur haline geldikten sonra aşama aşama göstereyim. Bana çok dua edeceksiniz. Bunu ben geçen seneden bu yana yapıyorum. Daha önceden yaptım mı diye soran olursa yapmadım. Bu sene de 5 tane yaptım. Hemen buzluğa koydum. Bakın bir de şunu söyleyeyim size. Bunu buzluğa koymak zorunda da değilsiniz. Soğuduktan sonra zaten aşama aşama anlatacağım. Bunu güzel pet şişelerin ağzı zaten hava almıyor. Buzdolabının herhangi bir bölümüne de saklayabilirsiniz. En az 6 ay dayanır. Hemen bunu ben böyle doğrayayım. Fazla söze gerek yok. Aşama aşama zaten göstereceğim. Eğer şu iç kısımlarında, bak bunda yokmuş arkadaşlar. Bazı domateslerde olmuyor. Bazı domateslerde bakın şöyle bir iç kısımda bir beyazlık oluyor. Bunu alıveriyoruz buradan. O kadar da doğraması kolay ki. Ben bu işleri çok seviyorum arkadaşlar. Ama artık şunu da söyleyeyim size. Artık domates biber görmek de istemiyorum. <laughs> Yeter. Evet canlar, ben size şunu demeyi unuttum. Hani domatesi hemen doğradı dersiniz. Ben domateslerimi musluğumun altında yıkadım, buraya koydum. Oradan leğenime aldım. Ondan sonra doğradım. Bakın gelişi güzel de doğradım. O kadar diyorum ya size. O kadar basit ve kolay ki. Yemeklerde de kullanımı çok kolay. Şimdi bunu pişirmek üzere, tamamen hamur haline gelene kadar pişirmek üzere sobamın üzerine alıyorum. Evet arkadaşlar, tamamen kaynattım. Şöyle göstereyim. Bu ta kaynayıcı ve ben süzgeçten geçireceğim için şimdi kolay bir şekilde blenderdan geçiriyorum arkadaşlar. Çok kolay. İnanın bunu yaparken bugün dünyanın işini yaptım evde yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu kadar kolay yani. Bu kadar da zahmet olacak yani. Çiğnemeden yemek yenmiyor. Bunu böyle bir kenara alıyorum. Burada benim büyük leğenim var arkadaşlar. Üzerine de büyük süzgecim var. Artık leğenler, süzgeçler, şu kulaksız tencere benden bıktı. Bunu güzel bir geçiriyorum önce.
Evet arkadaşlar, geçirdim. Bakın. İpek gibi oldu. İki kere geçirdim. Bulan çekirdeklerini aldım. İçinden şöyle göstereyim arkadaşlar. Çıkan çekirdeği de kabuğu. O kadar kolay canım. Canlarım, o kadar kolay. Bunu öğrencilerimiz falan, inanır mısınız? Erkek çocuklarımız bile yapar bunu. Şimdi ne yapacağım? Artık sobayı yakmak istemiyorum. Şimdi küçük tüpte arkadaşlar bunu 10-15 dakika bir kaynatacağım. Tabii ki biraz bu hafif koyulaşacak. Bu kadar da cıvık kalmasın. Salça gibi de olmayacak. Yine ben sonucunu göstereceğim. Salçam kaynamaya başladı. Bu aşamada arkadaşlar şöyle dolu dolu olmamak şartıyla bir yemek kaşığı kaya tuzu. Yine dolu dolu olmamak şartıyla bir kaşık şeker. Yine şöyle yarım çay bardağı zeytinyağı. Bunları katmamın sebebi arkadaşlar, her kimse el yapımı salçayı sevmez. Hem salçamız ipek gibi olsun, hem burukluğu gitsin, şeker burukluğunu alır, tuz da şeker rengini güzel verir, burukluğunu alır, tuz da dengeler arkadaşlar. Zaten bakın şunun güzelliğine, ipek gibi. Artık bidonlarken görüşürüz. Ha, son halini göstereceğim. Katılığını, cıvıklığını göstereceğim arkadaşlar. Oy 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 oy, çok güzel kaynadı arkadaşlar. İpek gibi oldu. Ben 10 dakika dedim ama yarım saat kaynattım bunu. Ketçap haline getirene kadar uğraştım. Ketçap değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. O biçim oldu yani, ipek gibi oldu. Bu pratik salça. Bunun adı pratik salça arkadaşlar. Yarın sabah <coughs> özür dilerim. Yarın sabah arkadaşlar pet şişelere koyarken görüşürüz. Çünkü soğuması lazım. Günaydın. Sabah şekerlerim, nasılsınız? Bidonlarımı yıkadım. Temizledim. Bakın kıvamını göstereceğim size. Soğuduktan sonra hali. İnanır mısınız şu pet şişelerde bir yemeklik, bir günlük. Günlük salça. Bunun adı günlük salça olsun arkadaşlar. Öğrencilerimiz, çalışan bayan kızlarım, okuyan öğrenci yavrularım, bunu kolaylıkla hepiniz yapabilirsiniz. Bak hiçbir yerine bir şey olmuyor. Ağzını sıkıca kapatıyorsunuz. Ben tabii ki sileceğim daha şunu. Böyle elime bir bez alıp geleyim ben.
Bezimi de aldım. Heh. Sımsıkı. Hiçbir şey olmuyor. Nasıl koyuyoruz? Onu da göstereyim yine. Harika salçamız oldu. Makarna sosu olur bunda. Yemeklere konur. İçinde hiçbir katkı maddesi yok. Ah, kedim de bağırıyor orada. Var mı böyle bir güzellik be ablaları? He? Bu buradan dökülüyor. Vallahi. Heh, şunu alayım bakayım. Dökülmesin. Kenar köşe olmasın. Oh be, kolaylık. Şu burada bir şey var arkadaşlar. Boğazına gelecek şekilde. Şöyle yine ağzını siliyorum. Boğazına gelecek. Oradan yukarısına koymuyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen hemen ağzını kapatıyoruz. Ben hepsini bu şekilde doldurayım. Son konuşmamı yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın tenceremin dibine. Bir yapıştırma, yanma, herhangi bir şey var mı? Niye? Çok ağır ateşte pişirdiğim için arkadaşlar. Saat önemli değil. Şimdi bu tencereyi böyle kenara koyuyoruz. O bana lazım daha. İşte beni üzen, beni sıkan bunların peşindeki olan temizlik. Bu öne şey arkadaşlar. O kadar güzel oldu. Baksanıza ablalara, şunların minik minik günlük kullanımlık. Bir günde kullanılır. 2, 4. Ay sen nereye kayboldun? 3, 4, 5, 6, 8, 10, 11. Arkadaşlar 6 tane de geçen yaptım. 11 tane de bu.
Ne kadar güzel oldular. Ben bunları salça uzun sürüyor ya. Salça yapmasını sevmeyenler için. Mesela öğrencilerimiz, okullarımız açıldı. Öğrenci kızlarımız, çalışanlarımız için. Akşamdan kaynatıp rondodan geçirecekler. Ya içine bir kaşık tuz attım, bir kaşık şeker attım, 5-6 damla yağ attım arkadaşlar. Yarım çay bardağı bile yok. Onda salçamız daha güzel olsun. Bu sosu, sos salça arkadaşlar. Bu ne olacak? Bu şeylerde çok güzel, makarnalarda, yemeklerde, her şeyde, her şeyde kullanılır arkadaşlar. Her şeyde. Hiç bu haldeyken bile makarnanın üzerine öylesine bile kullanılır. Ketçap gibi niyetine. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Sizleri seviyorum, sizleri sayıyorum. Böyle pratik ve kolay tarifler ve devamı için, videomun devamı için abone olup destek verip küçücük de bir yorum yazarsanız, eliniz zile gider, beğeni tuşuna da basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Günleriniz hayırlı olsun. Günleriniz bereketli olsun. Kazancınız bol olsun. Çocuklarımızın, okula giden çocuklarımızın sağlığı, sıhhati yerinde olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar, nasıl saklayacağız? İster buzlukta yeriniz varsa buzluğa koyacağız. Yoksa buzdolabının içine koyacağız. Zaten bir yemeklik veya iki yemeklik. Hayatta bir şey olmaz. Bir yıl boyunca böyle kalabilir. Açtıktan sonra zaten iki yemeklik bir işi var arkadaşlar. Kalacağı atıyorum bir hafta. Asla asla bozulmaya atmaz. Buzlukta da saklayabilirsiniz. Buzdolabının içinde de saklayabilirsiniz.